Merdiven sileyim.
Kaç yıldır merdiven siliyorsun peki?
78'den beri.
1978'den beri. Peki eşin, çoluğun, çocuğun
Eşim öldü, akıl hastasıydı. Oğlum da öldü kalp krizinde.
nedir bu hayalin?
Ev istiyorum.
Ya bir tane evin olsun diye
Ha, ev istiyorum anne. Bıktım kiralarda 78'den beri.
kira veriyorsun.
Kira vereyim 650.
Dışarıda bir sürü insan dileniyor, çalışmıyor.
Yok.
Sen burada alnının teriyle çalışıyorsun, para kazanıyorsun değil mi?
Sileyim ben yavaş yavaş. Ha, 78.
Hayatın boyunca dilenmedin.
Yok hayatımda. Hayatımda şey. Merdiven sileyim.
Her zaman merdiven siliyorsun.
78'den beri siliyorum. İsterim evim olsun. Başka bir şey istemiyorum dünyada. Ümre'ye gittim geldim. 40 seneden beri akıl hastası. Oğlum, kocama, beyime baktım. 1050 maaş alayım.
1050 TL emekli maaşı alıyorsun.
Ha, emekli 650 kira vereyim. Doğal gazım yok. Belediye kömür getiriyor yere.
Yani buradan eğer merdiven silmezsen geçimini bile sağlayamayacaksın.
Yetiyor ya.
Yetiyor.
Yettiği kadar.
Peki kaç yaşındasın?
Bir küçük tüpüm var.
Yani
Kalan 80 olması lazım.
yaklaşık 80 yaşında yatırıyorsun.
79 ama 10. ayda 80'e gireceğim.
Akşamleyin evde kapını kilitlemiyor musun ki?
Kitlemeyeyim.
Neden?
Korkuyorum ölürsem açamam aceleyle diye, hasta olursam diye. Kitlemeyeyim kapımı.
Peki başka ne gibi zorluklar yaşıyorsun Hatice teyze?
Başka zorluklar, hastalığım yok ama 20 sene ilerisi bir şey geçirdim göğsümden. Ondan arada bir şeyim oluyor. Hani şu ana kadar bir şey olmadı ama arada yokluyor öyle. Evim olsun yeter. Evimde öyle.
Bir oda olsun, evim olsun diyorsun yani.
Ya.
Yani bir odalık
Ay gelmiyor benim kapıma gelmesinler. Akşamı şey yapıyorum, ev yapıyorum aşağıya bahçeye. Kiremitten Allah'a dua ediyorum, kıbleye karşı döneyim, Cenab-ı Allah'ım diyeyim. Ha bunu bir oda bana diyeyim, bunu nasip et. Başka istemiyorum senden bir şey Cenab-ı Allah'ım diyeyim. Nasip ettin bana ümreyi, ha bu evi de nasip et diye dua edeyim. Oruç tutuyorum, namaz kılıyorum. Yalnızca bunlar ne yapayım başka uşağım? İbadet bunlar bana kalan. 4 taneydi. İkisi bitiye kalan, yıkılacak. 2 tane. Bir benim oturduğum daire kalıyor, bir de şu Arçelik, başka yok. 2 tane kaldı.
Dört taneydi. Ya burasından karşı kısım yıkılıyor ya. Ağustos'ta yıkılacakmış. İki tane kalıyor. Ama gene ararım. Daire soruştururum. Silecek lazımsa giderim gene. Gene giderim. Aylak durmam.
Peki evlere de ofislere de temizliğe gidiyor musun?
Gidiyorum, gidiyorum. Arada kim bildiğim kadar sileyim, cammam. Beğensinler, beğenmesinler. Yaptığım kadar yapayım. Zaten yaş da ileride kalan silemem de. Öyle ya, hep silmeyeceğim ya bu yaşa kadar ya. Yaşım 100 yaşına kadar mı uğraşacağım ki? <laughs> Yaşım ileride kalan.